Merhaba, bu videoda da sana yönlerin yazımını öğreteceğim. Yön adları, yön adları. Nelerdir yön adları? Batı, doğu, kuzey, güney, kuzeydoğu, kuzeybatı, güneydoğu, güneybatı gibi yön adları, tamam mı? Yön adları nasıl yazılır? Yön adları her zaman küçük harfle yazılır. Yön adları her zaman küçük yazılır. Bunu unutma. Küçük yazılır. Peki hocam, bunun hiç mi istisnası yok? Var. İki tane istisnası var. Bir. Eğer bir yer adından önce geliyorsa yön adı, onu büyük yaz. Hiç korkma. Şimdi Avrupa. Avrupa bir yer adı mı? Evet, Avrupa bir yer adı. Peki önüne bir yön getirelim. Kuzey Avrupa dersem, kuzey sözcüğü Avrupa yer adından önce geldiği için Avrupa yer adı, kuzey sözcüğü yer adından önce geldiği için nasıl yazacağım? Kuzeyin K'sini büyük yazacağım. Bir örnek daha verelim. Karadeniz bir yer adı değil mi? Karadeniz. Peki Batı Karadeniz dersem, Karadeniz yer adı, yer adından önce bir yön adı geldiği için ilk harfi büyük yazdım. Bu birinci kuralımız. İkinci kuralımız ise sadece ve sadece doğu ve batı sözleri için geçerli bir kural. Doğu ve batı sözleri için geçerli. Doğu ve batı sözleri kendi anlamından sıyrılır, yön anlamından sıyrılır da artık başka bir anlama gelirse, başka bir anlama, medeniyet gibi, kültür gibi, politika gibi yeni bir anlama gelirse büyük yazıyoruz. Nasıl mı? İşte şöyle. Korona salgınında Batı çaresiz kaldı. Burada kastettiğimiz yön olan batı değil, batılı devletler, batılı ülkeler, batı politikası, batının sağlık politikası değil mi? Çaresiz kaldı dediğimiz için batının B'sini büyük yazdık. Bu videomuzda bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.